Bir dönem Türkiye'de en çok konuşulan futbolcuydu. Hatayspor'da gösterdiği yüksek performansla ilgiyi çekmiş, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor hepsi de onu transfer etmek istiyordu. Türkiye liglerine son dönemde gelen en etkili forvetlerden biriydi. Bugün ise hayatını kaybettiği yönünde haberlerle gündeme geldi. İşte Boupendza olayı. Kariyerine Fransa Bordeaux altyapısında başlayan Gabonlu futbolcu, Türkiye Ligi'ne gelene kadar kendisini gösterememiş gizli bir yıldızdı adeta. 2020-2021 sezonunda Hatayspor ondaki ışığı görmüş ve renklerine katmıştı. Süper Lig'de gösterdiği muazzam başarı sonucunda sezonu 38 maçta 27 golle tamamladı. Bu başarı ona gol krallığını da getirdi. Oynadığı futbolla Türkiye'ye son dönemde gelen en etkili hücum oyuncusu olduğunu kanıtlamıştı. Dört büyük kulüplerin de ilgisini çekmesi zor olmadı. Özellikle Fenerbahçe onu kadrosuna katmak için oldukça büyük emek verse de Hatayspor'u bir türlü ikna edemeyince transfer gerçekleşmedi. Sezon sonu bedelsiz geldiği Hatayspor'dan 4,25 milyon euro bedelle Arabistan Ligi takımlarından Al Arabi'ye gitti. Burada beklentinin altında kalsa da sezonu 10 golle tamamladı ve 2022-2023 sezonunda Al Şabab'a 7 milyon euro bonservisle gitti. Burada da bekleneni veremeyince 6,50 milyon euroya önce Cincinnati'ye sonra ise bedelsiz olarak Rapid Bükreş'e gitti. Son olarak da 800 bin euro bedelle Çin yolunu tutsa da futboldan artık çok uzaktı. Tarihler 16 Nisan 2025'i gösterdiğinde ise tüm futbol dünyasını yasa boğan haber gündeme düştü. Gabonlu forvetin Çin'de bir sitenin 11. katından düştüğü ve olay yerinde hayatını kaybettiği bildirildi. Oldukça heyecan ve büyük beklentiyle başlayan kariyeri maalesef hiç olmayacak şekilde son buldu. Eğer Hatayspor'dan sonra Türkiye'de büyüklerden birine transfer olsa belki de şu an bambaşka bir hayat yaşıyor olabilirdi. Hayat maalesef beklenmedik sürprizlerle dolu. Bazen verilen ya da verilemeyen bir karar tüm yaşamı kökünden değiştirebiliyor.